İzâ sallâ ahadukum felyelbes sevbeyhi fe innallah ahakku men tuzayyine lehu fe in lem yekun lehu illa sebun felye'tezir bihi İzâ sallâ ve lâ yeştemil ahadukum fî salâtihi iştimâlel yehud. Evet, namazda biliyorsunuz, yine evvelki derste de söyledik. 12 farzdan birisi setri avrettir. Setri avret insanın Allah tarafından ayıp telakki edilen, gizlenmesi emredilen, diğer insanlara gösterilmesi yasaklanan yerine avret denir. Erkeğin göbeği altından diz kapağı altına kadar Hanefi mezhebine göre. Hanefi mezhebine göre. Evet, kadının yüzü bileklerinden aşağı eli, topuklarından aşağı ayağı hariç bütün vücudu avrettir. Görünmeyecek. Namazda Kur'an-ı Kerim'de Al-Araf suresinin 31. ayetinde de huzu zinetekum inde kulli mescid, her namaz kıldığınızda elbisenizi giyin emri vardır. Setri avret bundan farz. Bundan farz. Evet, böyle örtüneceksiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki elbiseyle kılın diyor. Felyelbes sevbeyhi, iki elbise. O zaman bir aşağıda peştemal var. Buna izar denir. Bir de üstte büründüğün peştemal var. Buna da rida denir. Giysi böyle. Onun için iki elbiseyle giyin. Yani göbeğimden diz kapağı altına kadarmış ayıp yerim. Öttürdüm peştemalla. Kıl tamam olur. Olur çünkü farzı yerine getirdin ama böyle valinin karşısına çıkabilir misin? Yo, ayıp olur. Allah'ın huzuruna daha çok ayıp olmaz mı canım? Valiyi yaratan Allah. Valinin karşısına böyle üstün açık bir peştemal alacağım ayıp olur dersen Allah'ın huzuruna çıkmak daha çok ayıp olur. Tam takım elbise giyin diyor. Sevbeyhi. Üstün altını giyin. Şimdi tabii artık ceket pantolon Müslüman olmuş. Eskiden sadece gavurlar giyiyormuş. Gavur alameti demişler. Şimdi Müslümanlar da hepsi giyiyorlar. Onun için ceket pantolon gavur alameti diyemeyiz. Eskiden öyleymiş ama. Bir pantolon ceket gördün mü? Fötür şapka. Aa, ya Yahudi ya Hristiyan diyormuşsun. Onların alameti farikasıymış. Şimdi o niteliğini kaybetti. Onun için böyle denmez. Müslümanların kılığı oldu. Yalnız yani tam takım giy elbisende. Valiye giderken nasıl giyiyorsun?
Öyle derli toplu. Allah'ın huzuruna da onu söylüyor. Tam giyin. Allah kendisine karşı süslenilmeye daha layıktır. Kaymakam huzuruna çıkacağım, valinin huzuruna, komutanın huzuruna çıkacağım. Ulan yakan filan açıksa tokadı yersin ha. Bir de azarı işitirsin, fırçayı yersin diyorsun ya. Onu Yaradan'ın huzuruna çıkmak da daha çok dikkat et, özen göster. En çok süslenilmesi gereken Allah'tır. En çok o layıktır süslenmeye, tertipli giyinmeye, hazır olda durmaya en çok o layıktır. Diyor Peygamberimiz, bize bu ölçüyü veriyor. Bulamadın. Ha, mesela bir yerde topluca vapur kiraladık, geziye çıktık, bir adaya çıktık, bayağı gemiden uzak. Adada da namaz vakti geldi. Tabii göbeğiyle diz kapağı altına kadar şortlar var biliyorsun. Onlara haşama deniyor. Hepimizde onlardan var. Kısa değil, uzun. Ezan vakti geldi. Okun bakalım. Hepimiz haşamayla ben imam oldum. Herkes namaz kıldı. Hoca nasıl oldu dediler. Oldu dedim. Buz gibi oldu. Şimdi nasıl yüzelim daha vapura? Bir ton uzakta. Farz yerine getirdik. Hepimiz aynı kılıktayız. Bazen olur bu iş. Yani farz yerine geliyor. Her zaman böyle yapma. Her zaman ölçü şu. Evet, göbeğiyle diz kapağı altına kadar erkeğin örtmesi farz. Bunu yaptınız mı namaz var. Ama elin yanına, misafirin yanına, sokağa çıkamayacağınız bir kılıkla namaz kılmayın. Namaz kılmayın, edepsizlik olur en azından. Allah saygıya, edep göstermeye daha çok layıktır diyor Peygamberimiz. Güzelini giyin elbisenin hem diyor güzelini. Öyle diyor bak. İlbesu ziyadete siyabiküm, tam takım giyiniz. Ve ahseneha, ve güzelini giyiniz elbisenin. Evet. Ve alâha, en üstününü giyin. Evet. Ben buradakini okuyorum, bana kızmak yok. Şimdi biz evde işte giyiyoruz güzel olmayan elbiseleri, eski meski. Bir şey ayıp olur ya, hemen giyiyoruz elbise. Namaz kılarken dikkat edin buna diyor. Namaz kılarken böyle yapın diyor. Güzel elbisenizi giyin. Temiz elbisenizi giyin. Allah'ın huzuruna çıkıyorsunuz ya. Başkasının yanına çıkarken nasıl dikkat ediyorsunuz? Allah'ın huzuruna da güzel elbisenizi giyin, güzelini giyin. Hele cuma günleri. Hele cuma günleri kirli elbiseyle. Başka namazlara, camiye kirli elbiseyle gelmen. Ömer, Hazreti Ömer olsaydı şuradan tutmuş, kasap gelmiş, kasap.
Önlüğü var, önlüğü. Adam tabii dikkat ediyor, Müslüman adam, sahabi adam. Ama kasap. Yani evinde giydiği elbise değil, kasap elbisesi, işçi elbisesi biliyorsunuz. Ondan namazı gelivermiş, şuradan tutmuş. Hazreti Ömer pehlivan. Adamı kaldırdığı gibi kapıdan dışarı atmış. Bir daha görürsem seni ayağımın altına alır ezerim ha. Nereye geliyorsun sen lan demiş. Kasap dükkanı değil ki burası. Allah'ın peygamber bu hadisi biliyor. Yani Allah'ın huzuruna çıkarken, namaz kılarken temiz elbisenizi, güzel elbisenizi, misafir yerine çıkamayacağınız elbiseyi değil, güzel elbisenizi giyin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sünnet budur. Allah'ın Resulü'nün emri budur. Yoksa arz ettiğim gibi farzı yerine getirirseniz namaz geçerli olur. O ayrı iş. Evet. Bulamadınız o zaman ayıp yerinizi örteceksiniz. Yukarıyı örtmekten değil, göbeğin altı, diz kapağı. Kadınlar tabii bütün vücudunu örtecekler. Vücudu örtmek de vücut hatlarını belli etmeyecek şekilde bol olacak. Dışarıdan baktığın zaman şeffaf olmayacak, altı görünmeyecek. Kalın olacak, kalın olacak. Elbiseniz, pantolonunuz dar olmayacak. Kot pantolonunuz biraz bolca olacak. Geniş olacak. Kadınların da elbiseleri mesela giyiyorlar. Daracık. Yo yo yo. Vücut hatları belli olmayacak. Bir bolluk da olacak. Altı da görünmeyecek. Altı da görünmeyecek. Dini namaz kılarken kisve bu. Bütün fıkıh kitaplarına bakabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Evet. Burada tabii o zamanki Yahudiler peştemala bürünürlermiş. Yılan eğrisi gibi dolanırlarmış o peştemala. Beyazlı, siyahlı öyle giyerler. Siz öyle yapmayın diyor Peygamberimiz. İki örtü, bir altınıza bir üstünüze şöyle bolca vücut hatlarınızı örtsün, öyle yapın. O zamanki Yahudiler gibi bürünmeyin bir peştemala demiş, buyurmuş Efendimiz. Abdullah İbni Ömer'den Beyhaki bu hadis-i şerifi nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. İbn Hibban ve diğer hadis kitaplarında da benzerleri var.